Hello! Mine ve Akrabalarının on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Minelerin evi satılmak zorunda kalıyor. Fakat hiç spoiler vermeyeceğim, hemen videoya geçeceğiz. Ama onun öncesinde ne yapıyorsunuz? Bu videoya bir hafta içerisinde en az yüz bin beğeni gelirse Minelerin evi satılmayacak. Fakat eğer bu beğeni gelmezse maalesef köye yerleşmek zorunda kalacaklar. Evet, doğru duydunuz. O yüzden siz Minelere destek olmak için şu anda videoyu beğenip ayrıca benim de yedi milyon olabilmem için kanala abone olursanız çok sevinirim. E biz ne yapıyoruz? Hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
E tabi koyduk koyduk. Tabi tabi yükledik o fotoğrafları falan. E, yapacak bir şey yok artık, bir şekilde gidecek. E tabi canım, biliyorsun zor durumdayız. Zaten şu an satılıkta.
Ne oluyor ya? A- anne ne satılığı?
Kız dur şimdi, düzgün koy dökeceksin çayı.
Babam ne konuşuyor ki?
Bak şimdi bazen her şey bizim evimizde olmayabilir.
Yani o ne demek ki şimdi?
Şimdi sana üzülmemen için her şeyi yavaş ve alıştıra alıştıra anlatacağım.
Kız Mine, evi satılığa koyduk. Biz fotoğraflarını çektik ama sen daha iyi çekersin belki, al.
Ne? Anne baba şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Ne evi satması?
Allah satmak istemezdik ama şartlar bunu gerektiriyor.
Ya nasıl olabilir böyle bir şey anlamıyorum yani. Bu ev bize büyük büyük annemden kalma değil mi? Ayrıca benim çocukluğum burada geçti. Ya sizinkiler de.
Yapacak bir şey yok. İş yeri kurduk, zarar ediyoruz. Böyle giderse iflas edeceğiz. Tek çaremiz bu şu anda.
Yeni iş kurarsın işte, ne olacak?
Ya bu işler o kadar kolay mı sanıyorsun?
Bak Mineciğim, köyden bize bir arazi kalmış. E, annemin orada birkaç tane de evi var zaten biliyorsun.
Ee?
Eyse biz bu evi satacağız, köydeki eve yerleşeceğiz.
Bir dakika bir dakika. İkinci bir şok geliyor. Ne? Köye mi yerleşeceğiz?
Birkaç yıllığına.
Peki okulum? Okulum ne olacak?
Ay gören de okuyup ne olacak sanacak. Sana okul mu yok haydi canım? Gidersin orada bir okula, ne olacak?
İstemiyorum. Bu ev satılmayacak.
Ya sana sormadık zaten. Olacağı varsa olacak. Sen daha güzel fotoğraflar çekebiliyorsan onları da ekleyelim hadi.
A- ama baba.
Ama falan yok. Biz kararımızı verdik.
Ya anne.
Al benisi olsun yani, detaylı detaylı güzel güzel çek.
Gerçekten inanamıyorum ya. Bu evde ne anılarım vardı. Madem fotoğraf çekmemi istiyorsunuz, çekeyim o zaman. Hmm. Üf, hala yeterince kötü değil ki. Alo Berra, şey, sana birkaç tane fotoğraf göndereceğim. Olabildiğince kötü şoplar mısın? Bak gerçekten çok kötü olsunlar. Nedenini sana anlatacağım ama şu anda anlatamam, tamam mı? Çok acil. Teşekkür ederim. Bu işte tamam. Sırada bu oda. Yoksa satılık ev, öyle mi?
Böylesi daha iyi.
Heh, getir bakalım, getir yükleyelim.
Tamam. Yani bence gayet güzel çektim ve evi inanılmaz iyi yansıtacak. Bilgisayarını alayım. Ve işte karşınızda evimizin mükemmel fotoğrafları.
A- a- ana! Kız bunlar ne böyle?
Fotoğraf.
Aa, bu salonun hali ne? Aysel sen kaç aydır evi temizlemiyorsun? Hiç de fark etmedim ha.
Ay mı ne ayı ya? Daha dün temizledik. Kız Mine bana bak. Ne yaptın bu fotoğraflara söyle çabuk.
Anneciğim, e, kamera birazcık fazla net gösteriyor olabilir. Ama yani evimizin gerçeği bu. O yüzden bu fotoğrafları yüklersek kesinlikle ev satılacaktır.
Bak sen bak. Aklı sıra bu bizle oyun oynuyor.
Evi sattırmam. Bu daha başlangıç.
Ne dedin ne?
Yo, yok bir şey anneciğim. Ben bakıyorum. Hürdane yenge, Muzaffer teyze ve Kevser teyze mi?
Ay Mineciğim başınız sağ olsun.
Kız ne başınız sağ olsun, biri mi öldü de sanki?
Öldü tabii canım. Evi satıyorlar ya, anıları öldü değil mi Mineciğim?
Sağ ol ya. Çok moral verdin gerçekten.
Ay ana! Siz nereden çıktınız kızlar? Canım kardeşim. Hürdane sizin evi ilanınızı görmüş. Sonra WhatsApp grubundan herkese yazınca e bir gelelim de uğrayalım dedik. Neyin nesi ne oldu yani böyle bir anda size?
Allah.
Sen ne yapmasın Hürdane ya? Yayın yapar gibi herkesi duyurdun mu?
Yok canım, niye herkese duyurayım? Yakın akrabalar öğrendi sadece.
Kim bilir kaç kişi.
Canım benim, siz onu bunu bırakın. Bir ihtiyacınız var mı onu söyleyin. Akrabalar olarak belki bir yardımımız dokunur.
Ne yapabilirsiniz canım yok. Biz istemeyiz öyle mahcup oluruz sonra.
Eh yani bütün akrabalar bir araya gelsek, size birazcık para toplasak ekonomik olarak şahlanıverirsiniz. Madem bu hallere düştünüz, bonkör biri olarak altın borcunuzu da siliyorum.
Ay bizim size borcumuz falan yoktu.
Anne mantıklı yani, sonuçta canım akrabalarımız bize yardımcı olurlar değil mi?
E, öyle tabii canım akraba bol.
O zaman biz bu işi hallederiz. Al bakalım Aysel'cim.
Kız bu ne?
Bir lira.
Şakaysa komik değil ama şaka değilse hiç komik değil.
Aha geldi geldi.
Kim geldi?
Ya telefon geldi ya, alıcılar geldi işte evi almaya.
Ana kızlar çabuk toparlanın bir kendinize gelin hadi. Bakın doğal davranın tamam mı? Geldim.
Sevgili teyzelerim, bana yardım edeceksiniz.
Aklında bir şey mi var?
Merhaba merhaba buyurun.
Merhaba, ben ünlü yatırımcı Ahmet Köstebek. Oo, güzel görünüyor.
Ee, öyledir.
Nereden başlayalım?
Buyurun buyurun. Mutfaktan başlayabiliriz. Burası mutfağımız.
Mutfak da gayet ferah. Bu ev kaç metrekareydi?
Gideceksin.
Ay şey evde çocuk var da o ağlıyor galiba. Ben hemen geliyorum.
Ev toplamda iki yüz metrekare.
Kız Mine ne oluyor burada?
Anneciğim, ne olmuyor ki?
Saçma sapan sesler çıkarıp durma valla. Bacaklarını kırarım senin.
Hiç merak etme. Çok uslu duracağım.
Tezgah da güzel görünüyor. Granit mi bu?
O granit değil, kadim taş.
Her yerden de biri çıkıyor.
Ya ne diyorsun ya? O deli deli boş versin onu. Hadi gelin biz salona geçelim. Peki.
Yakında anlayacaksın. Özellikle de evi alırsan. Bu evin bir enerjisi var. Hepimizin enerjisini emip yok eden bir enerji.
Salon da oldukça genişmiş. Bir sürü cam var ve tam yatırımlık.
Birazcık kemik, adını bilmediğim o bitki. Cam kenarlarını yap. Oradan giriyorlar şeytanlar.
Ay nelerle uğraşıyoruz bu evde.
Tövbe estağfurullah. Bunların da zır deliliği bugünü mü buldu?
Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands up on my
Kötü enerji Allah.
Hanımefendiler ne yapıyor?
head, head like Jesus, and I'm gonna dance, dance.
Hürdane.
Buyurun isterseniz biz yukarı çıkalım, orayı gezelim.
Ev halkı biraz garip ama bence tam yatırımlık. Her şeye değer.
Burası da üst kat. Tam üç oda var.
Baba baba odama sakın gelmeyin. O geldi.
Kız Mine ne diyor? Ne oluyor? Kim geldi? Tövbe estağfurullah.
Ya kızım bir çekil. Buyurun buyurun siz buyurun.
Bunu siz istediniz.
Bir deli daha çıktı. Sorun yok. Ben burayı alacağım. O yazı ne?
Şey o ya şey ya.
Ben en iyisi gideyim. Gideyim gideyim ben.
Ya dur ya.
Gideyim vallahi gideyim.
Durun ya durun. Bekleyin.
Durun ama durun lütfen gitmeyin.
Yok sağ olun kalsın. Ben canımı sokakta bulmadım.
Evet evet gidin ve asla geri gelmeyin. <laughs>
Zaten böyle bir evi satın alsam bile hiç kimse satın almaz. Yatırım da çöp olur. Bana müsaade.
Durun durun. Mine!
Ee, <laughs> üzgünüm ama zorundaydım.
Ay gitti bak görüyor musun?
Bu kadar kurgu yeter.
Hanımlar siz dışarı alalım.
Bizim mi?
Haydi haydi. Destek olmayanız bari köstek de olmayın.
Aa canım bir lira verdik ya. Bedavaya evin enerjisini de temizledik.
Haydi canım haydi.
İyi peki.
Haydi yaylana yaylana.
Akrabalarım kırk yılın başı bir işe yaradı sonunda.
Ya o kadar yatırımcı geldi. Yapılacak şey mi bu?
Bu ev satılmayacak.
Satılacak.
Ya hayır, satılmayacak.
Ya satılacak dediysek satılacak. Alo. Ha, yarın mı? Tabii. Tabii efendim, tabii. Bekliyoruz. Mutlaka gelin alın. Gelin alın gidin. Hah. Yarına yeni alıcı geliyor. Tek bir şey daha yaptığını görmeyeceğim.
Yarın ola hayrola.
Ertesi gün ev satılmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim.
Buyurun efendim buyurun.
Merhaba, çok fazla vaktim yok. Bir evi hemen gezip sonrasında toplantıya yetişeceğim.
Tabii tabii buyurun. Hemen başlayalım salonda.
Hmm, oldukça nezih görünüyor. Yani birazcık eski yüzlüymüş ama tadilatla her şey çözülür. Hazır mısınız çocuklar? Hadi gelin.
Önce ücret sonra iş.
Öf, gerçekten mi?
Alın. Hepinize yüzlük. Yalnız dediklerimi harfiyen uygulayacaksınız.
Salon ferah duruyor. Mutfak da fena değil. Yalnız tavanda hafif bir kabartı mı var?
Yo yo ama tabii bir ufak boyaya ihtiyaç duyabilirsiniz.
Hmm. Her neyse. Güzel, güzel. En azından rutubet yok gibi görünüyor.
Tavandan damlayan rutubet.
Güzel, güzel. Heh, ah, ah, bu ne böyle?
Ne o ne o?
Tavandan damladı. Bu ev rutubetli.
Ay hayır canım. Rutubet sadece şeyde var Bodrum'da. Ay, o, orada bile yok hatta orada bile yok.
Kesinlikle büyük bir eksi. Kabul edilemez.
Hemen, hemen karar vermeyin rica ediyorum. Bakın yukarısı çok güzel. Bir gelin görün.
Ben bir önden çıkıp bakayım.
Mine abla bu odayı tozla kapla dedi. Ee, o zaman süpürgeyi tersine doğru çalıştıralım.
Kız Mine neredesiniz? Küçük şeytanlar. Bu evin satışını engelletmeyeceğim size. Nerede bunlar?
Ay, <laughs> toz çıkar, toz çıkar.
Ay, ay bu odanın haline.
Aa, Mine abla para verdi. Gerçekten bilerek yapmadım.
Çabuk burayı havalandırıyoruz. Hiç kimse görmeyecek burayı çabuk.
Şimdi size çocuk odasını göstereceğim. Burada üç cam var. Çocuğunuz ferah ferah yaşar.
Öyle mi, ne güzel. Ee, benim de bir çocuğum var ama çocuğumun astıma yatkınlığı var. Toz olmuyor değil mi?
Yok yok asla asla hiç merak etmeyin.
Aa, aa, bu ne böyle? <coughs> Toz yoktu hani.
Toz yok toz yok bu. Bilmiyorum ne oldu buraya.
Rezalet, rezalet, bu evin hali ne?
Ay vallahi bizim çocuklar normalde böyle değil. Bu ev de böyle değil.
Ya bu niye böyle oldu?
Bilmiyorum ben, burası zor. Olmaz bu gidişle. Daha son kozumuzu oynamadık. Kırmızı fasulyeler. En çok gaz yapan fasulyeler. Yensin fasulyeler, gelsin gazlar.
Hadi kanka, sal şu zehirli gazı.
Zor, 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 zor.
Kanka bu ne ya? Hadi şimdi bunu yukarıya doğru yayalım.
<laughs> Daha neler göreceğim kim bilir. Hmm. Bodrum katı mı var? Ah, bu şey ne geliyor böyle? Ha, korkunç!
Burası gerçekten leş kokuyor.
Korkunç! Bu ev asla alınmaz, asla!
Ama ama durun bekleyin.
Sakın sakın! Üstüne para verseniz almam. Gittik biz.
Görüşürüz çocuklar.
Nerede onlar? Ay gördüm, gördüm gittiler.
Anne, kim nerede? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kızım sen niye anlamıyorsun? Paraya ihtiyacımız var diyoruz. Biz de çok meraklı değiliz yani normalde bu evi satmaya ama mecburuz. Hayat bazen böyle işte.
Ya anne bu kadar kolay mı gerçekten? Buradaki anılarımızı neden hiç düşünmüyorsunuz? Bebekliğim bile burada geçti. Baksana şunlara.
Ya kızım tabii ki düşünüyoruz. Ama bazen de şartlar bunu gerektiriyor. Yani sen de bizi anlayışla karşıla artık.
Haklısınız. Bencillik yaptım. Özür dilerim.
Normalde var ya yapacağımı bilirdim sana da. Beni de duygusallaştırdın şimdi.
Ya tamam biz işleri koyacağız bir şekilde yerine. Nerede olduğumuzun hiçbir önemi yok. Aile olalım yeter.
Baba baba, biri geldi.
Haber vermişler miydi?
Yok vallahi, bir bakalım.
Haber galiba gerçekten satılacak.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, alıyoruz.
Ne? Nasıl? Ana! Kim bunlar? Tövbe estağfurullah.
Kimliğimizi belli etmek istemiyoruz.
Orasını anladık da yani biraz sesiniz çok tanıdık. Sizce kim olabilirler?
O zaman bir evi gezdirelim.
Gezmeye gerek yok. Biz alıyoruz. Belgeleri getirin. Sonrasını noterde hallederiz.
Hemen mi?
Evet hemen.
Buyurun buyurun. Yalnız çok indirim yapamayız.
İndirim isteyen yok. Fiyatı neyse o. Kimsiniz siz ya?
Kim miyiz? Bizler evin yeni sahibiyiz. Sudenaz ve Mamim. <laughs> Sudenaz'cığım.
Ne?
Ne? Mineciğim, yıllardır olan arkadaşlığımızın hatırına evimizi satın almaya karar verdik. Yani aslında fikir annemden çıktı.
Ay ne olacak canım, hayır işledik işte. Severiz biz böyle genel olarak herkese yardım etmeyi.
Ya kamera şakası falan mı bu?
Ay hayır amca bey, yani belki bizim birkaç aylığına kiracımız olursunuz ama sonradan işleriniz düzelince biz size bu evi her türlü geri veririz. Onun haricinde şu anlık bu ev sizinmiş gibi takılabilirsiniz. <laughs> Anne anladın mı espriyi?
Anladım kızım, anladım. <laughs> Ay vallahi kokoş mokoş ama özünde iyi kadın. Seviyoruz kız seni.
Sudenaz,
İyi ki varsın, gel buraya.
Biliyorum canım ama fazla temas etmeyin yani sosyal mesafe önemli.
Allah Allah, yine kim bu ya?
Merhaba, ilan için geldim. Tam istediğim konumda. Evi bana gezdirin. Ben de bu evi görmek istiyorum.
Ne evmiş ya arkadaş?
Minelerin evi şimdilik satılmadı. Ve eğer bu ev sonsuza kadar minelerde kalsın istiyorsanız bu videoyu tam bir haftada yüz bin beğeni yapmaya var mısınız?
Bir de zaten evi Sudenazlar aldı.
Senaryoyla her şey değişebilir. Ev satılmasını istiyorlarsa seyirci beğeni atmalı.
Arkadaşlar evin satılmasını istemiyorsanız videoyu mutlaka beğenin.
Hemen alabilirim.
Kiminle görüşebilirim?
Online gözlemleri halledebiliriz.
Ev alemi Yarın isterseniz gidelim.
Bu ev tam ben hemen almaya alacağım.
Satıldı kardeşim, satıldı. Haydi haydi.
Bazı evler duvarlarla değil anılarla kurulur. Mine'nin evi bir yabancıya satılmadı. En azından şimdilik.